Olsun sıkıntı yok. Evet. Konak fırın başladı işli işsiz pidelere. Saat 3.30'da bir parti çıkardı. Sıkıntı yok. Herkeste bonem var. Hasan Usta küreğin sapına yapışmış, bırakmayacak zaten. 25 lira mı pideler? Hasan Usta 25 pideler. 25 lira diyorsun yani. Kaç gram?
300 gram 25 TL.
İyi, çok güzel.
Şöyle biraz kapıya gelebilir misin lütfen? Hasan abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ ol. Hoş geldin Aykut.
Ustayı da çekelim o. Evet, hayırlı Ramazanlar. Çok arka tarafa giremeyiz. Ben kaçıyorum. Şimdi işi sıkıştırmayan buradan pide şeyleri de başladılar. Hasan Usta, hayırlı işler, görüşmek üzere.
Sağ ol. Teşekkürler Hüseyin abi.